Günaydın, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Bugün Instagram'dan anket yaptım. Ee, ablamın ev turu çok istenmişti. Onun için böyle bir ev turu size göstermek istiyorum. Sonrasında güzel bir kahvaltıya gideceğiz.
Ana.
Güzeller güzeli bir ablamız var. Gerçekten çok güzel bakıyor ama evet.
İki tane de oğul var.
Şimdi salonu göstereyim. Şöyle ablamın T V ünitesini zaten bayılıyorum. Bu koltuklarda çok kullanışlı oluyor. Geriye doğru şu kısmı takla atınca kocaman bir yatak oluyor. Böyle krem ve kiremit rengi tonlarında bir koltuk takımı var. Ee, bebeğin burada beşiği var. Bunda Fatih durmuyordu ama Alparslan çok güzel duruyor. Şu aradaki bölmeye duvar kağıdı yaptı. Duvar kağıdıyla e, fon perdeleri de çok uyumlu duruyor. Ablama dedim ki gelin evine katılsan mesela eleştirecekleri şey şu olur.
Şu da araba.
Saat detayı gold. E, buradaki vizyon sehpaların detayı gold. Ondan sonra bibloların detayları gold ama e, şöyle göstereyim.
Her şey gold.
Avizesi gümüş olduğu için biraz dikkat çekebilir. Tüllerini şöyle göstereyim.
Hatice teyze, o zaman her şey gold.
İnce bir modeli var. Şöyle.
Gold olsaymış.
Halısı yine düz, sade. Hemen geri döneceğim. Bir de T V ünitesini bu şekilde e, duvardan alçıpan mı deniyor abla buna, ne? Bu duvara üniteye. Duvara dolgu yapılıyor değil mi?
Evet.
Böyle iki tane, iki farklı taş detayı kullandı. Daha doğrusu şu taş orijinali, bu griye boyandı. Çok da güzel oldu ışıklandırması falan. Burada bibloları var. Bu tarafta da yemek masası var. Salonun bu tarafında. Ablamın salonu bayağı bir büyük. Yine koltuk şey perdelerle uyumlu bir gri. Koltuk da uyumlu seçmedi. Abla bu Hille-i Şerif miydi? Buradaki. Evet. Bir de şöyle e, konsolu var. Üfleme cam bibloları var. Ben varım. <laughs> Salondan çıkınca hemen burada da mutfağı var. Mutfağı da cidden çok büyük. Şöyle göstereyim hızlıca. Masası var. Bu masası ilk evlendiği zamanın masası. Bir de şurada şöyle e, kiler gibi bir dolap var. İçerisinde bayağı malzemesi var. Girişteki halısı böyle. Dış kapının hemen karşısında da şöyle bir portmantosu var. Bu tarz camlar gerçekten mobilyayı çok zengin gösterdiğini düşünüyorum. Giriş. Şurada bir tuvalet var. Salon, mutfak. Burada Fatih'in odası var arkadaşlar. Fatih Bey'in odası. Şöyle. Bu fon perdeleri yaptırırken ablamın yanındayım. Gerçekten çok yakıştı odaya. Farklı bir hava kattı. Bir de Zehra'nın odasına hemen geçelim. Sonra Zehra'nın odasında da mobilyası gerçekten çok güzel. Cibinlikte bir yatak başlığı var. Böyle öne doğru açılıyor. Şimdi arkaya atmışlar. Tatlı bir duvar kağıdı var. Fon perdeleri. Zehra'nın avizesi de çok güzel. Tam bir kız odası. Ve Zehra çok toplu hanımlar. Şöyle göstereyim. Mobilyasının devamı da var. Burada Zehra'nın odası yine çok büyük.
Çalışma masamı gösterme diyor, toplu değil ya.
Çalışma masan toplu değil mi?
Çünkü orasını ben
Ama olsun, biz şimdi kahvaltıya gideceğiz o yüzden. <laughs>
Sabah dağınıklığı diyelim.
topluyorum.
Evet.
Zehracığım gel kızım.
Ablam arabada hemen çocuğun bir altını falan değiştirecek.
Altını mı yapmış?
Evet. Şöyle zerdeçala geldik.
Gerçekten.
Oo, çok sakin. Yılbaşının ertesi gün olduğu için.
Burada bir sürü erkek
Önceki e, hızlandırılmış videoda çocuklar yoktu. Onlar oyun evine gitmişlerdi aşağıda. Oyun oynadılar. Şimdi geldiler, kahvaltılarını şimdi yapıyorlar.
Hayvanca vardı.
Sade ve sakin kaldıysa kalbin, aşka yer açma.
Deniz, Karadeniz, Karadeniz, Deniz, Karadeniz, Karadeniz, isteriz.
Bebekli arabalar arkadaşlar böyle oluyor.
Ana, okuyor burada kafasına takacağım.
Gerçekten çocuklu hayat çok zor. Bebekli hayat zor. Şimdi e, ayakkabım bayağı eskimişti. Kendime bot almaya gideceğiz. Şöyle bayağı botum kötü olmuştu. Yenisi gerekiyordu. Bu da bir üç senedir giyiyorum herhalde.
O tarafta değil, bu tarafta.
Bayağı kaliteliydi dayan. Yok yok, bu taraftan. Bu taraftan gidecektik. Şimdi artık beynimde dünden beri piş piş. <laughs> ee, hanımlar güzel bir haberim var.
Dimple dimple box.
Fatma'nın yanına zaten gidecektik.
Hani ya.
Ee, Fatma bebek çok küçük olduğu için hani yorulur annesini ememez diye korkmuştuk. Vallahi küçük müçük, annem diyor ki kedi yavrusundan da küçük geliyor bu diyor, çok minnak bir şey. Ee, annesini güzelce emince odaya yollamışlar. Ee, şimdi odası falan da süslendi. Bebeği hep birlikte görmeye gidiyoruz. Giderken şöyle bir ev bebeğe uğrayıp prematüre kıyafetleri bakacağım. Çünkü yeni doğan kıyafetleri onu henüz sarmadığı için bebek üşüyebiliyor.
Annesi babası yine aldılar ama ben de varsa alacağım. Çünkü hep yeni doğana endeksli ürünler alınmıştı. Şimdi gidiyoruz artık, yola çıktık. Botlarımı da aldım. Hemen göstereyim. Böyle postallar aldım kendime. Daha kara kış ayakkabısı daha iyi oluyor. Böyle düz taban bir şey tercih etmedim. Güzel oldu. Diğerlerini de hemen attım vallahi, artık isyan ediyordu. Bu Zehra kızlar var. Kardeşiyle o kadar güzel ilgileniyor. Onu o kadar güzel güldürüyor ki ve Alparslan çok güzel gülüyor ablasına. <laughs>
Çok tatlısın.
Eşek ya.
Ne var dışarıda?
Maşallah ikiniz öyle bir
Dışarıda ne?
Ops.
Düt düt. Düt düt.
<laughs>
Var ya. Düt düt var.
Fatih birazcık hor sevdiği için, eli ağır olarak sevdiği için Fatih hiç istemiyor da çocuk.
Düt düt var ya dışarıda. Düt düt mü yaptın sen?
<laughs> Ne kadar keyifli ya.
Düt düt.
Abla konuşulsun istiyor değil mi onunla hep? Hep böyle konuş, yüzüne baksın, dinlesin.
sohbet istiyor, ilgi istiyor.
Bak dışarıda ne var? Ne var dışarıda?
Ay evet.
Bunu alabilirsin bak.
Prematüre mi o?
Yo normal. Bunu Tuğba'ya diye dedim ya.
Ha doğru. Evet.
Prematüre bunlar.
Hadi ya.
Hı hı.
Anne bebişi ben bakabilir miyim?
Muhammed diyor ki bak bak bundan almışsınız.
Ben onu aldım.
Muhammed diyor ki bu mu ya canım?
Hı hı.
Yok canım diyor, bu kadar da küçük olamaz diyordu. Şöyle ebebekten şimdi. Ee, ablamın arkadaşı Tuğba da hamile. Abla söyledi mi artık hamile olduğunu?
Evet.
Ha söylemiş, tamam. <laughs> Yanlış. Abla. Kız ben yerim bunları.
Çok güzel değil mi anne bak?
Çok tatlılar. Kız hepsi çok tatlı. Onun da Fatma bebeğine de bir şeyler alacağım şimdi buradan.
Burası
Yan yan bakarım size.
Aynen.
Evet işte.
Ya, kızım
Bu işte bu etrafa bakması çok önemli.
benim kızım.
Kendine gelmesi, bakması.
Benim kızım.
Algıladı hemen.
Artık, artık evet, bir on gün sonra neler edecek bu?
Uyusa devamı sıkıntı.
Bir on gün sonra neler edecek bu ya?
Şimdi Fatma'nın yanına geldik.
Anne nasıl arıyor elini?
Alparslan'la da e,
Arıyor değil mi?
He.
yok öyle yapma.
Arasın başını silmeyeceğim.
Başından sal direkt dümdüz bence. Alparslan'la Sümeyye yan yana yatıyorlar. Valla Alparslan sanki dört aylık değil de bir yaşında çocuk oldu gözümüzde. Çünkü Sümeyye çok küçük. Şimdi Fatma hazırlandı. Ben mesleğimi icra edeceğim. Burada onların fotoğraflarını çekeceğim. Kapıda falan da çekeceğim. Ee, güzel bir süsleme yapılmış. Sizlere detayları göstereyim istiyorum. Etraf dağınık ama şöyle cibinlikli bebeğin de. Ee, şurada bebeğin serumu var. Beşiği süslendi. Annesinin de cibinliği takıldı. Şimdi yatağı falan düzelteceğim. Bir de kapı süslemesi var.
Plansız olunca bu kadar oluyor valla. Burası da şöyle kapısının önündeki süslemeler. Ben fotoğraf çekimlerini tamamladım. İçerideki detayları da size göstermiştim zaten. Şöyle güzel, çok tatlı oldu. Evet arkadaşlar, eve geldik. Annemle beraber şöyle tam yatacağım zaman videonun kapanışını çekmediğimi fark ettim. Ee, şöyle söyleyeceğim. Bu akşam Muhammed kalıyor Fatma'nın yanında ve e, annemle biz geri döndük. Kuzenimizde kalacağız. Onları bu gece baş başa bıraktık. En azından bir böyle alıştırma yapsınlar, zorlanmasınlar diye. Haber de aldık. Bebek güzelce emiyormuş. Yarın sabah tekrardan yanlarına gideceğiz. Ee, sizler de vakit ayırdığınız için, izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Fatma için iyi dileklerinizi de okuyoruz yorumlarda, Instagram'larda. Gerçekten Allah olmayan herkese nasip etsin. Güzel bir duygu. Bebek çok küçük ama inşallah toparlayacak kısa sürede. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.